Gazi Meclisimizden herkese merhabalar. Güçlü ve demokratik ülkelerin en belirgin özellikleri toplumun doğru, tarafsız, hızlı haber alma hakkını tesis etmek, bu alanda gerekli önlemleri almak, basın ve medya kuruluşlarının herhangi bir kısıtlama ile karşı karşıya kalmadan ülkemizin ve dünyanın dört bir yanına olup biteni tarafsızca ulaştırmasını sağlamaktır. Hükümetimiz farklı seslerin, farklı kültürlerin kendini ifade edebilmesi, fikirlerini rahatlıkla söyleyebilmesi için tüm dış baskılara ve müdahalelere rağmen bu alanda şartların iyileşmesi noktasında mücadeleler vermektedir. Ülkemizdeki şartlar sözde gelişmişlik düzeyi iyi olan birçok dünya ülkesinden daha iyi düzeydedir. Buna rağmen değerli basın mensuplarımızın görevini icra edebileceği rahat çalışabilme ortamı, iletişim teknolojisine rahat erişebileceği, alın terini ve çalışma hakkını alabildiği, kendisi gelişirken çevresini de geliştirebildiği ve bu alanda daha da iyi şartların oluşması dileğimizdir. Bu vesileyle basın ve medya kuruluşları ile medya mensuplarımızın 21 Ekim Dünya Gazeteciler Günü'nü kutluyor, çalışmalarında başarılar diliyorum.